Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça Öğreniyorum programımıza kaldığımız yerden inşallah e, devam ediyoruz. E, nerede e, kalmıştık? Dürusül Lügatil Arabiyye çalışıyorduk. E, Dürusül Lügatil Arabiyye basit, sade bir e, kitap ve şimdiye kadar belki öğrendiklerimizi de e, burada e, bizzat e, uygulama e, veya pratikte e, görme imkanı e, buluyoruz. E, geçenki bölümlerde e, basit bir cümle nasıl kurulur, basit bir cümle nasıl e, sorulur, işte bu nedir, e, bu e, kimdir e, gibi e, veya bu şu mudur e, gibi örnekler, e, sorular e, vesaire e, görmüştük. Yine en sonki derste e, hatırlarsanız e, mesela e, şu e, örnekleri e, görmüştük. Yani başına elif lam takısı e, gelen e, ifadeler. İşte el kalemu meksurun, kalem e, kırıktır. El babu meftuhun ve bunun e, işte ne anlattığını, nasıl yapıldığını, burada nelere dikkat etmek gerektiğini geçenki bölümde e, söyledik. Mesela e, başta elif lam e, takısı o kelimenin bilinen, belirli olduğunu anlatıyor ve biz bu kelimeye marife diyorduk. Ve başında elif lam takısı varsa sonunda iki hareke yani tenvin olamaz e, demiştik. Bu önemliydi ve bu e, kendisinden açıklama yapılan e, şeydir dedik. Ve bu kısımda yani meksurun ise açıklamadır, yani haberdir diyoruz. E, haber ve e, onun başında elif lam takısı olmadığı için e, tenvin alabiliyor dedik. Bunlar ileride zaten kural olarak verecek ama burada yine basit cümlelerin kuruluşuna dair bakın kısa ipuçları vermiş e, olduk geçenki bölümde. Şimdi o kaldığımız yerden e, devam edeceğiz ve e, bu baştaki elif lam takısına ne demişti? Lamut tarif, marife lamı, marife lamı, belirlilik ön takısı, belirlilik takısı. E biz buna kısaca elif lam diyoruz, el diyoruz, el takısı diyoruz, lamı tarif. Peki şimdi aşağıda e, biraz daha e, cümleleri birleştirmiş, biraz daha uzatmış ama öyle zor e, değil tabii. Mesela el kitabu, e, kitap, cedidun, yenidir. E, burada bakın el kitabı dediğine göre artık sıradan, rastgele, bilinmeyen, tanınmayan bir kitap değil, bilinen bir kitap. E, artık muhatabın da bildiği bir kitap. Muhatabın da bildiği bir kitap. İsmi, yazarı belli olan, hacmi belli olan, konusu e, bilinen bir kitap. Cedidun, yenidir. Evet, bu kitabın bir özelliği daha var der gibi. Bu kitap yenidir. Devamında bakın araya V getirmiş. V'yi Türkçe'de de e, kullanıyoruz. Bu Türkçe'de de aynı manada kullanılıyor.
E, yani bu büyük bir avantaj. E, dedik ya, e, Türkiye'de e, ister Türkçe e, ana dili e, işte konuşan, ister e, Kürtçe konuşan, ister e, Çerkezce veya Zazaca, neyse bunları konuşan herkesin Arapçayı öğrenmesinde aslında çok büyük kolaylıklar var, avantajlar var. İşte onlardan bir tanesi de bu vav'dır. Çünkü İngilizce'de bu V yok. V yok. İngilizce'de mesela bunun yerine ne kullanılıyor? And, and kelimesi kullanılıyor. E şimdi ne oldu? Bakın Türkçe'de de V, V var. E, El kitabı cedidun, kitap yenidir. Ve ve bununla beraber ne var bir de? Vel kalemu kadimun. Kalem ise kadimdir, eskidir. Burada bakın cedid ne oldu? Yeni oldu. Kadim ise eski oldu. Birbirinin e, zıttı oldu. Eş anlamlı ve zıt anlamlı kelimeleri bilmek e, o kelimenin ezberlenmesini oldukça kolaylaştırıyor. Dolayısıyla e, mesela e, bir parçada, bir hikayede, bir cümlede, paragrafta eğer e, zıt anlamlı kelimeler veriliyorsa biz ne yapıyoruz? O kelimelerin ikisini de daha kolay öğreniyoruz, pekiştirmiş oluyoruz. Bu açıdan güzel olmuş bu cümle. El kitabu cedidun vel kalemu kadimun. Vel kalemu kadimun. Ee, mesela e, burada değiştirebiliriz e, bu e, kelimeleri. El miftahu e, cedidun, anahtar yenidir. Vel babu e, kadimun, kapı ise eskidir. El miftahu cedidun vel babu kadimun. Evet, anahtar yeni, kapı ise eskidir. El kürsiyyu cedidun, e, sandalye e, yenidir. E, vel beytu kadimun, ev eskidir. Mesela bakın ne oluyor? E, açıklama yaparak gidiyoruz. Açıklama yaparak gidiyoruz. O zaman şu baştakine, baştakine kendisinden açıklama yapılan isim diyeceğiz ki onun hatta ileride özel bir ismi de olacak. Nedir bu? Müpteda diyeceğiz buna. Bu nedir? Onun haberi. Bu onun haberi. Peki araya vav girdikten sonra, yani atıf harfi dediğimiz o v girdikten sonra artık bundan sonrasını öncesine atfetmiş oluyoruz. E, yani öncesine bağlamış oluyoruz. O işimiz daha da kolaylaşıyor. Peki alttaki e, cümle el himaru sagirun vel hisanu kebirun. Yani eşek diyor küçüktür, at ise büyüktür. Burada da bakın yine zıt anlamlı kelimelerle açıklama yapmış. Yine açıklama yaptığımız ismin başına elif lam takısı geliyor.
Elif lam takısı geldiği için sonuna tenvin alamıyor. Tek hareke alıyor. Peki açıklama, yani bu haber dediğimiz bu kısım ise elif lam takısı almıyor ve sonuna e, dolayısıyla e, tenvin alabiliyor. Tenvin alabiliyor. El himaru sagirun vel hisanu kebirun. Mesela bunu değiştirebiliriz. El veledu sagirun vel validu kebirun. E, çocuk e, küçüktür, baba e, büyüktür. Değil mi? El veledu sagirun vel validu vel ebu e, kebirun e, gibi. E, gibi. Diğer cümle e, aşağıdaki el kürsiyyu meksurun. Bunu geçenki mesela e, örneklerde de el kalemu meksurun diye e, görmüştük. El kalemu meksurun, el babu meksurun. Mesela kapı kırıktır. El miftahu meksurun. Mesela anahtar e, kırıktır. El kürsiyyu e, burada bakın meksurun, sandalye e, kırıktır dedi. Evet, buna bakın başına elif lam takısı gelmiş. E, sonunda tek hareke var. Dolayısıyla bu bununla alakalı. Yani elif lam takısıyla sondaki hareke alakalı. Ve burası da bunun açıklaması oldu. El mindilu mendil vesihun. Vesih kirli demek. El mindilu vesihun. El kamisu yani gömlek vesihun. Ne oldu? Ee, kirlidir. Bir e, önce bir isim var. Sonra ondan açıklama yapıyoruz. El kamisu gömlek vesihun e, kirlidir. Vesih e, kirli. Nazif, nazif temiz demek. Nazif veya tahir. O da e, temiz manasında. E, peki e, altta bakın şöyle cümleler devam ediyor. Peş peşe sıralamış. El ma'u e, baridun. El ma'u baridun. E, su soğuktur. El ma'u e, baridun. Su e, soğuktur. El ma'u azibun. Su tatlıdır. E, El ma'u tayyibun. Su hoştur. El ma'u rızkun. E, su e, rızıktır e, gibi. E, peki altta el kameru cemilun. El kameru cemilun. Yani ay güzeldir. El kameru cemilun. El kameru kebirun. Yani ay e, büyüktür. El kameru ba'idun. Ay e, uzaktır. El kameru e, ba'idun mesela.
El beytu ev, karibun ev yakındır. Vel mescidu ba'idun mescid ise e, uzaktır. Mescid ise uzaktır. Eşşari'u karibun cadde yakındır. Eşşari'u. Ve suku ba'idun çarşı ise uzaktır. Çarşı ise uzaktır. Peki el e, mesela başka bir e, cümlede kurabiliriz. El beytu yerine el e, cebelu mesela. El e, cebelu e, karibun e, dağ yakındır. Dağ yakındır. Ve necmu ba'idun yıldız ise uzaktır. Ve necmu ba'idun. Burada da yine zıt anlamlı kelimeleri vermiş. Karibun e, yakın, e, ba'idun ne oldu? Uzak e, oldu. Peki aşağıda el haceru thekilun e, taş ağırdır. Sekil ağır. Ağır sıklet diyoruz ya, ağır sıklet şampiyonu. Sıklet o da ağır demek. E, Türkçe'de böyle kullanınca ne oluyor? Bazen karışabiliyor. El haceru thekilun taş ağırdır. Vel veraku hafifun. Verak ne? Kağıt demek. Kağıt. Vel veraku e, hafifun veya yaprak manasına da gelecek. O da hafiftir. Bakın sekilin zıttı ne oldu? Hafif oldu. Hafif. Sekil Türkçe'de de e, yani yakın zamana kadar kullanılan kelimeler bunlar aslında. El haceru thakilun vel veraku e, hafifun. El lebenu harun. El lebenu. E, bu leben neydi? Süt e, demek. Ama günümüzde bunu daha çok e, ayran için kullanıyorlar. Hatta dedik yoğurt için kullanıyorlar. Peki süt için ne diyorlar? El halibu. El halibu harun. E, süt e, sıcaktır. El lebenu mesela e, diyelim ki beyaz e, diyelim. El lebenu e, ebyadu. Ebyadu beyaz. Tabii o kelimelere göre bazen son harekeleri e, değişebilecek. Onu da ileride inşallah göreceğiz. El lebenu harun. El ma'u harun. E, su sıcaktır. El cevvu, cev ne? Hava e, demek. Et taksu o da aynı hava. El cevvu harun mesela e, hava e, sıcaktır. Harun. E, peki e, el lebenu soğuktur e, desek ne diyeceğiz? E, baridun. Baridun. El ma'u baridun. El cevvu e, baridun. El beytu baridun. Evet. El kamisu nazifun. El kamisu nazifun. Az önce e, geçti. El mindilu vesihun demişti. Vesih neydi? Kirli.
El mindilu vesihun. El mindilu nazifun. E, ev, e, şimdi mendil temizdir. El kamisu vesihun. Gömlek kirlidir. El kamisu cemilun. E, güzeldir. Cedidun. Yenidir. Sagirun. Küçüktür. Kebirun. E, büyüktür. E, gibi gibi. Bakın böyle ne yapıyoruz? E, kelimeleri e, yani dizerek e, genişletmiş oluyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken şey, eğer bir şeyden açıklama yapacaksak onun başına elif lam takısı geliyor. Elif lam takısı geliyor. Elif lam takısı geldiği için de e, sonu tek harekeye düşüyor. Buna biz ne diyoruz? Marife e, diyoruz. Marife isim diyoruz. Peki başında elif lam takısı yoksa ona da nekire e, diyoruz. Ona da nekire diyoruz. E, peki e, burada hani e, çok hani kısa cümleler vermiş. E, peki e, hepsi bu kadar e, kolay mıdır? Veya sadece mesela açıklama yapacağımız şey her zaman böyle elif lam takısıyla mı e, gelir? Elif lam takısıyla mı gelir? Veya her zaman sıralama e, böyle midir? Önce açıklama yapacağımız şey sonra açıklama mı e, gelir? E, yine bu her zaman bu e, nekire dediğimiz şey her zaman e, bu şekilde iki harekeyle mi e, gelir? Evet, bunları bakın e, ilk başta ne yapmıyor? Vermiyor. Zamanla inşallah bunları da e, göreceğiz e, diyoruz. Peki e, diğer e, sayfada e, ne demiş? E, temarin. Temarin alıştırmalar e, demek. Temarin, temrin de alıştırma. İkra, oku diyor. Vektub ve yaz. Ma'a dabtı evahiril kelimat. Kelimelerin sonlarını belirleyerek, yani harekelerini e, yazarak diyor. Oku ve yaz. Şimdi e, şu sorulara çok kafayı takmayın. Yani bu sorular tabii ki uzun cümleler. E, aşağıda mesela e, burada mescidun demiş. Mescidun başına elif lam takısı getirmiş. El mescidu olmuş. Peki maun e, demiş. Başına elif lam takısı getirirsek el ma'u. El beytu. Başından elif lamı kaldırırsak beytun. Mesela babun el babu. Kalemun e, el kalemu. E, işte el kelbu kelbun. Kamisun el kamisu. Veledun el e, veledu. El e, mesela el haceru. El haceru. Burada başında elif taksını kaldırırsak hacerun. El veledu himarun, el himaru, el hisanu, hisanun gibi e, karışık kelimeleri vermiş ve bizim dikkatimizi o baştaki elif lam takısına çekiyor. Burada kalıyoruz. Devam edeceğiz inşallah çalışmaya. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.